Bizim Urfa bölgesi malum çok sıcak bir bölge olduğu için bu bölgede yani güneş kremleri çok fazla tercih ediliyor. Ee, yavaş yavaş daha da bu talep artacak. Şu an işte e, elimizde çeşitli güneş kremleri mevcuttur. Güneşten koruyuculuğundan dolayı e, buradaki işte insanlarımız tercih ediyor yani. Şimdi e, güneş kremleri alırken e, faktör dediğimiz olay var güneş kremleri içinde. E, genellikle otuz ve yukarısı e, faktör o, e, miktarı otuz ve yukarısı olan güneş kremlerinin tercih edilmesi gerekir. E, onun altındakiler çok koruyucu olmaz. E, ona bakarız. Fondötenli güneş kremlerinden de tercih edilmesinin sebebi daha çok e, e, müşterilerimizin e, cildinde çok fazla leke olmasından dolayı hem lekenin görünmemesi açısından hem güneşin koruyuculuğu açısından e, tercih ediliyor. E, şimdi markasına göre değişiyor. E, bilinen e, markalı güneş kremlerin fiyatları işte yaklaşık olarak dört yüz elliden başlıyor. beş yüz elli altı yüze kadar çıkıyor fiyatları. E, tabii normal standartta hani ucuz güneş kremleri de var. Onlar da yüz yüz elli lira bandında satış fiyatları değişebiliyor yani.
Onlar da herhangi bir tehlike doğuruyor mu?
Yani e, şu ana kadar herhangi bir yan etki e, olarak bir karşılaşmadık. Bir geri dönüş gelmedi. E, herhangi bir sıkıntı olacağını tabii ki e, diğer marka dediğimiz güneş kremleri hani klinik olarak da ispatlanan güneş kremleridir. Hani onları kullanılmasını daha çok tercih etmekte fayda var. Evet. Ciltteki tahrişe falan, cildi koruyucu kremler.
Sen yap.
Yani ucuz ürünlere yöneliyorlar ama e, marka güneş kremleri dediğimiz kremleri de al, almak istiyorlar. Tabii onu al, aldıkları zaman bizlerden biraz e, indirim talep ediyorlar yani.
Evet.
Yani malum işte güneş kremi olduğu için sabah işte evden çıkmadan önce güneş kremi sürülmesi gerekiyor. Ee, onun dışında yani akşam da sürülebilir yani bunun şeyi yok. Ama tabii ki gündüz koruyuculuğu açısından gün, gündüz güneşe çıkmadan önce sürülmesi gerekir.
Evet.
Özellikle Şanlıurfa bölgesinde e, yaşayan insanlarımıza ben kesinlikle güneş kremi kullanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, güneşin zararlı ışınları malum hani çok fazla güneşte kaldıktan sonra ciltte kanserojen etki yaratıp hani cilde zarar verir ve lekelere sebep olur. Ve bu lekeler ilerleyip daha daha kötü hastalıklara sebebiyet verebilir.
Yani mutlaka güneş kremi, yani e, fiyatına çok hani çok da böyle bilinmeyen, özellikle eczanelerden temin edilmesi gerekiyor bu kremlerin. Kesinlikle internette satılan güneş kremlerine itibar edilmemesi gerekiyor. Çünkü bu bizim başımıza da geldi. İnternette e, fiyat olarak daha ucuz buluyor müşterilerimiz. Diyor ki işte internette bu kadar, sizde niye bu kadar pahalı? E çünkü bizim ürünlerimiz Sağlık Bakanlığı e, onayıyla gelen ürünlerdir. İnternette satılan ürünler ne olduğu belli olmayan ürünlerdir. Nereden temin edildiği, kaçak yollarla belki temin edilmiş ürünler olacağı için hani kesinlikle internette satılan ürünlerden uzak durmalarını tavsiye ediyorum. E, eczanelerden güvenli bir şekilde hani kendi bütçelerine uygun güneş kremlerini almalarını tavsiye ediyorum. Bu bölgede yaşayan insanların kesinlikle kullanmasını tavsiye ediyorum.
Peki hocam, güneş kremi alamayan insanlar doğal yollarla nasıl cildini güneş kremi almış gibi hissettirebilir? Veya bunun için herhangi bir püf nokta var mı?
Ee, şöyle, e, şimdi cilde tabii ki yararlı kremler var. Yani yağlar var dediğimiz aromatik yağlar olsun. Ondan sonra uçucu yağlar dediğimiz normal bitkisel kremler de var güneşe karşı koruyan, cildi besleyen kremler. Özellikle mesela Hindistan cevizi yağı e, çok önemli bu konuda, cildi besleyici, cildi koruyucu etkinliğine sahip. E, bu kremleri de destekleyici olarak güneş kremi yanında veya güneş kremi yerine de kullanılabilir yani.